Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir yayında Ortadoğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Bugün yine önemli bir konuyu bu videoda konuşacağız. İsrail'in eski Başbakanı Yair Lapid El Mecelle dergisine konuştu. Filistin devletinin kurulması uzun bir süre gecikecek. Biz Ortadoğu'da misafir değiliz, kalıcıyız dedi. <clears throat> Evet, kendisi muhalefet lideri şu an kendisi. İsrail eski Başbakanı Yair Lapid kendi ofisinde pek çok siyasi gelişme hakkında El Mecelle'ye verdiği röportajda arzulanan Filistin devleti yani %22 kalan şu an veya %18 neyse. Arzulanan Filistin devleti İsrail'de yükselen aşırı sağ ve Hamas hareketi gibi şu an merak edilen birçok meseleye dair değerlendirmelerde bulundu. Lapid'e göre İsrailli Lapid Muhalefet Partisi eski başbakan. Lapid'e göre İsrailler ve Filistinler 10 yıllardır süregelen çatışmayı bölgede gelecek nesillere güvenli ve konforlu bir hayat temin edecek şekilde çözüme kavuşturmak için ellerinden geleni yapmalı diyor. 2022 yılında kısa bir süreliğine başbakan ve 2014 yılında da Maliye Bakanlığı işte yapmış bir isim, önemli bir isim. <clears throat> Kendisine iki devletli çözümün diplomatik başarısızlıkla eş anlamlı hale gelip gelmediği sorulduğunda Filistinlerin bir devleti olması, kendilerini yönetmeleri ve Filistinlerle onurlu bir şekilde yaşamaları gerektiğini söyleyerek şunu söylüyor. Bu düşüncenin öldüğünü sanmıyorum ancak bana kalırsa 7 Ekim saldırılarından sonra epeyce ertelenecek. Çünkü bizim halkımızın selametini temin etmenin yollarını bulmamız lazım diyor. Lapid son yıllarda savaş ve barış zamanlarında çatışmayı yönetme politikasının etkili olmadığı ve bunun başarısızlığının kanıtlandığını söyledi. Önemli olan şeyin çatışmanın çözülmesi olduğunu düşünen Lapid, ülkemizin geleceği konusunda belirsizlik yaşamamız gereken dönem artık bitti diyor. Uluslararası düzeyde desteklenen barış reçetesi, İsrail'in yanında Gazze Şeridi ile Batı Şeria'da 1967 sınırlarında bağımsız bir Filistin devleti kurulmasını ve Kudüs'ün de iki tarafın ortak başkenti olmasını öngörüyor. Bütün dünya şu an ona kilitlenmiş durumda, onun olmasını istiyor ama şu an o da istenmiyor. 2012 yılında liberal ideolojiye sahip Yesh Atid Gelecek Partisi adlı partiyi kuran Lapid'e göre İsrail'in bugün merkezi politikalara ihtiyacı var ve aşırı sağ ülke için bir tehdit oluşturuyor. Ona göre aşırı sağcılar bağırıp çağırmayı iyi biliyorlar fakat yönetmeyi beceremiyorlar diyor. Aynı zamanda eski bir gazeteci de olan Lapid, 7 Ekim saldırılarından sonra İsrail'in Hamas hareketiyle komşu olarak yaşayamayacağını ve bir örgüt ve ideoloji olarak Hamas hareketinin ortadan kaldırılması gerektiğini vurguladı.
Lapid'e 7 Ekim'den sonra İsrail'in siyasi düşüncesinde nelerin değiştiğini, Filistin devletinin İsrail'in ulusal güvenliği için artık bir gereklilik haline gelip gelmediğini, Gazze'ye karşı savaşta sivillerin rastgele hedef alındığı ve bunun sonucunda binlerce kişinin öldüğü konusunda İsrail ordusuna yöneltilen suçlamaları sordu. Lapid, İsrail'in Hamas veya Lübnan Hizbullah tarafından varoluşsal bir tehditle karşı karşıya olduğunu düşünmüyor ve ekliyor. Evet, İsrail'in ulusal güvenliği bağlamında bir Filistin devletinin kurulması artık bir zorunluluk olarak mı görülüyor, yoksa Filistinlilerle kendi devletlerine dair müzakere yapmama yönünde bir değişim mi mevcut sorusuna, maalesef ki 7 Ekim olayları benim şahsen desteklediğim iki devletli çözüm ihtimalini azalttı. Filistin devletinin savunucuları her zaman İsrail'in kendi halkını korumak için güçlü güvenlik önlemleri almasını sağlamanın önemini vurguladılar. Ancak halkımız için güvenliği oluşturan şeye dair anlayış o gün köklü bir şekilde değişti. Radikal bir terör örgütü olan Hamas, bizim anladığımız şekliyle bir devlet anlayışına ulaşmaya çalışmıyor. Onların DAEŞ ve El-Kaide örgütlerinin ideolojilerine benzeyen ideolojileri Irak'tan Mısır'a uzanan bir hilafet kurmaya odaklanıyor. Bu yüzden de Filistin devletini desteklemiyorlar ve aktif bir şekilde bu düşünce aleyhine çalışıyorlar. Her ne kadar Filistin devletinin düşüncesinin öldüğünü düşünmesem de epeyce ertelendiği muhakkak. Önceliğimiz halkımızın selametini ve güvenliğini temin etmenin yollarını bulmak. Ancak Hamas daha önce bir İslam hilafeti kurmak istediğini söyledi. Söylemedi. Aksine bir Filistin devleti kurmak istediğini söyledi. Bu iddiayı nereden çıkardınız sorusuna size Hamas'ın kuruluş sözleşmesini okumanızı öneririm. Yahudiler ve Hristiyanlarla ilgili kısımlara özellikle odaklanabilirsiniz. Onlar öldürmek istiyorlar ve onları DAEŞ örgütüyle aynı karede buluşturan şey de bu. Onlar Yahudileri ve Hristiyanları, hatta ılımlı Müslümanları bile öldürmek istiyor. Bunu engellemek için hep birlikte çalışmalı ve Hamas'a karşı koymalıyız, diyor İsrailli eski başbakan. İsrail birkaç yıldır çatışmayı yönetiyor. Bu siyasi stratejiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Tabii bu röportaj şu anlamda önemli. Karşı tarafta bir İsrailli var. İsrail eski başbakan, Maliye Bakanlığı yapmış. Onun ağzından ve muhalefet partisi lideri şu anda. Onun ağzından bir İsrailli olarak ne düşünüyor Hamas ve Filistin hakkında onu anlamak açısından önemli. İsrail birkaç yıldır çatışmayı yönetiyor. Bu siyasi stratejiyi nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuna, bence İsrail solu Orta Doğu'da bir belge imzalamanın tüm taraflar arasında uzlaşma sağlanacağını ve çatışmayı bitireceğini zannetmekte hata yaptı. Burada işler böyle yürümüyor. Sağın hatası ise söylediğimiz gibi çatışmayı yönetebileceklerini sanmaları oldu.
Çatışma yönetilemez, bunun yerine aşamalı bir şekilde çatışmayı çözmemiz gerekir. Çatışmanın İsrail'in güvenlik ihtiyaçlarına uygun bir şekilde cevap verilerek özenle çözülmesi lazım. Aynı şekilde Filistinlilerle yaşadığımız esas meseleyi de çözmemiz gerekir. Filistinliler onurlu bir şekilde yaşamak ve kendi kendilerini yönetebilen bireyler olarak saygı görmek istiyorlar ki ben bunu anlayışla karşılıyorum. Bu benim sadece siyasi lider olarak değil, aynı zamanda bir baba olarak da görüşüm. Öyle ya, çocuklarınıza çözebileceğiniz sorunları miras bırakmazsanız aksine bu sorunları çözmeye çalışırsınız. Dolayısıyla benim ve benim kuşağımın rolünün çatışma yönetiminin ötesine geçmesi gerektiğine inanıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bu meseleyi burada, bu bölgede çocuklarımızın müreffeh bir yaşama sahip olmasını sağlayacak şekilde çözüme kavuşturmak için elimizden geleni yapmalıyız diyor. Soru, İsrail'in stratejik siyasi düşüncesinde 7 Ekim'den sonra neler değişti? Güzel soru. Vardığımız asıl sonuç daha önce hafife alınmış, yeteneklere sahip barbar bir düşmana karşı stratejik ittifaklarımızı güçlendirmek gerektiği oldu. Bu tehditler sadece bizim için değil, gördüğümüz üzere Suudi Arabistan Krallığı, Mısır, Lübnan ve tabii ki Ürdün dahil bölgenin tamamı içinde tehlike arz ediyor. İlerisi için toplum olarak iki odak noktamız olacak. Birincisi güvenlik önlemlerimizi arttırmak, ikincisi de stratejik ittifakları güçlendirip derinleştirmek. Bu ortak tehditlere karşı koymak için bölgesel ortaklarla işbirliği yapmak toplumca selametimiz ve istikrarımız için oldukça önemli. Soru, 7 Ekim'den önce Hamas'ın İsrail'e karşı büyük bir saldırı planlıyor olabileceği konusunda endişeniz var mıydı? Belki bu konuda başkalarını da uyardınız mı? Evet, uyardım. 20 Eylül'de burada tüm ekibimin iradesine karşı çıktığım bir konuşma yaptım. Konuşmamda birden fazla alanda patlama tehlikesiyle karşı karşıya olduğumuzu söyledim. Bunu aldığım istihbarat bilgilerine dayanarak söyledim. Öylesine bir ihtimal olarak değil, güçlü bir ihtimal olarak Gazze'yi zikrettim ve güvenlik risklerine karşı daha uyanık olmamız gerektiğini belirttim. Sizin de hatırlayacağınız üzere o dönemde tüm ülke hukuki konulara dair bir iç çekişmeye dalmış durumdaydı. Bu yüzden büyük bir siyasi bunalım yaşıyorduk. Bense güvenliğe daha fazla odaklanma çağrısı yapıyor, ilgi gösterilmemiş güvenlik riskleri olduğu konusunda uyarıda bulunuyordum. Soru, tepkiler nasıldı? Büyük bir karşılık görmedi. Bakın, ileri görüşlü olduğumu iddia etmiyorum. Öngörüleriyle övünen biri gibi görünmek de istemem. Daha sonra yaşananları hiç kimse tahmin edemezdi. Ancak beni endişelendiren şey ülkenin siyasi meselelerle gerekenden fazla meşgul olması ve güvenlik meselelerine gereken ilgi göstermemesiydi. Soru, Peki ABD değerlendirmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? ABD'nin değerlendirmesi hakkında. Bildiğiniz gibi ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin, İsrail'in mevcut savaşta sivilleri korumazsa onları Gazze'deki düşmanın kucağına iteceğini ve İsrail'in bir taktik zaferini stratejik hezimete dönüştürme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu düşünüyor. Cevap: İsrail'in sivillere zarar vermek gibi bir niyeti veya arzusu yok. Biz Hamas'ın terör saldırısıyla hiçbir alakası olmayan, insanlara zarar gelmemesi için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Soru: Ama İsrail ordusu Gazze şeridinde pek çok hastaneyi, evi ve çeşitli hayati tesisleri hedef alarak binlerce sivilin ölümüne neden oldu. Cevap: Gazze'de yaşadığımız ikilem Hamas'la olan daimi ikilemimizdir. Dikkat edin, halklarını canlı kalkan olarak kullanıyorlar. Olan bu. Bu korkunç bir düşünce ve hiç makul değil. İnsanlar bunu anlamakta çok zorlanıyor. Ancak savaşmamız gereken düşman bu. İnsanlara su, gıda, ilaç ve insani yardım sağlamak için elimizden geleni yapacağız. Elimizden geldiğince onları çatışma bölgelerinden uzak tutmaya çalışıyoruz. Ama insanların da Gazze'de Hamas'ı ortadan kaldıracağımızı anlamaları gerekiyor. Çünkü Gazze'deki Hamas'la komşu olarak yaşayamayız. Zira bir terör örgütünün kapınızın eşiğinde durmasına izin verdiğinizde nelerin olduğunu ve olabileceğini gördük. Soru: Sizce İsrail'in Hamas'ın saldırılarına tepkisi zemininde çok sayıda sivil ölümün yaşanması Gazze'de ve Batı Şeria'da Hamas'ın popülerliğini arttırıyor mu? Toplu bir cezalandırma olarak görülen ve sorumsuz ve intikamcı olduğu düşünülen askeri harekata yönelik eleştiriler de giderek artıyor. Evet. Bu böyle daha başın tozu dağılıp da herkes böyle bir etrafına bakınca Hamas'ın Gazze halkına ölümden ve yıkımdan başka bir şey getirmediğini görecektir. 7 Ekim'de İsrailler Hamas'ın kurbanı oldular. Şimdi de Gazze halkı Hamas'ın kurbanı. Ben Gazze halkının zekasına güveniyorum. Bu felaketi başlarına Hamas'ın getirdiğini anlayacaktır. O yüzden şimdi belki popülerlik kazanıyorlar. Bu savaş zamanlarında anlaşılır bir durum ama Gazze halkı gözündeki popülerliği koruyamayacaklar. Savaş sona erdiğinde genel olarak Filistinler ve Arap dünyası Hamas'ın Gazze halkına yaşattığı korkunç akıbetin farkına varacak. Savaş soru, savaştan sonra Filistinler demokratik ve özgür bir seçim yapıp da Hamas'a oy verirlerse ne olur? İyi ama o zaman bu seçimler özgür olmaz ki. Demokratik herhangi bir ülke size bunu söyleyecektir. Zira terör örgütlerinin aday olmasına izin verilmez. Fransa'da Hizbullah'ın ya da İngiltere'de El-Kaide'nin aday olduğunu hayal edebiliyor musunuz? Hayır. Eğer demokratik bir seçim yapılırsa o zaman terör örgütü Hamas'ın da bu seçimlere aday olmasına izin verilmemesi gerekir. Dolayısıyla çizdiğiniz senaryonun gerçekleşmesi imkansız.
Soru: Hamas'ın tamamen ortadan kaldırılacağından nasıl emin olabiliyorsunuz? Sonuçta mesele sadece askeri faktörlerle alakalı değil. Bu aynı zamanda bir fikir ve ideoloji meselesi. Cevap: Evet, başta herkes bir fikrin kökünü kazıyamazsınız diyor. Bu doğru olabilir ama bu kötü bir fikrin kökünü kazıyabilirsiniz ve Hamas da kötü bir fikir. Hamas'ın boyutunu biliyorsunuz. Hamas'ın gerçek boyutunu ve nasıl çalıştığını biliyoruz. 7 Ekim'de bizi şaşkınlığa uğrattı ama şu an şaşkın değiliz ve savaş uzasa bile Hamas'ın işini bitirmeye çok kararlıyız. Bu gerçekleşecek. Bakın, İsmail Heniye ve Halit Meşal gibi Hamas liderleri ve aileleri yurt dışında milyarderler gibi yaşarken Hamas halkının sıkıntısı çektiğinin herkes farkında. Onlar dünyanın her yerinde kendilerine özel lüks mülklerde, otellerde ve alışveriş merkezlerinde hayat sürerken halkları çadırlarda yaşıyor. Zaten Amerikalılarla Hamas'ın mali varlığına güçlü bir darbe indirmeyi de görüşüyoruz. Sizce iki devletli çözümün büyük bir diplomatik başarısızlık olduğu ispatlandı mı sorusu. Cevap: Yahudilerle Araplar, İsrail ile Filistinler arasında barış düşüncesini engellemek için ellerinden geleni ardına koymayan İran, Hizbullah, Hamas ve İslami Cihat'ın oluşturduğu şer ittifakının varlığı elbette ki fayda sağlamıyor. Soru: Öyleyse iki devletli çözümün bir başarısızlık örneği olduğunu kabul ediyorsunuz. Hayır. Kastettiğim bu çözümün henüz gerçekleşmediği pek çok engel var. Hem Filistin hem de İsrailli gelecek nesillere karşı vazifemiz yan yana barış içinde yaşamalarıdır. O halde iki devletli çözüme halen inanıyorsunuz. Evet, ben 2022 yılında başbakandım ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda iki devletli çözümün doğru çözüm olduğuna inandığımı dile getirmiştim. Peki soru, bugün özellikle de yerleşimlerin genişlediği bir dönemde iktidarın başında olsaydınız ne yapardınız? Şu an Batı Şeria'da yaklaşık 800 bin İsrailli yerleşimci ve vatandaş mevcut. Batı Şeria'nın merkezinde de radikal dindar Siyonist hareketlerin kurduğu yerleşim yerleri var. Birleşmiş Milletler ve pek çok yabancı hükümet bu yerleşimlerin yasa dışı olduğunu söylüyor. Basitçe söyleyeyim, herhangi bir barış anlaşması tavizlerle ilgilidir. Aksi takdirde ortada bir anlaşma olmaz. Ama izin verin size 1967 savaşından bu yana İsrail'in 4 kez Filistinlere kendi devletlerini kurma teklifinde bulunduğunu ve onların da bu teklifi 4 kez geri çevirdiğini hatırlatayım. En sonuncusu da 2014 yılında ben hükümette görev yapıyorken oldu. Bakın burası önemli, bir de okuyayım isterseniz. Basitçe söyleyeyim, herhangi bir barış anlaşması tavizde ortada bir anlaşma olmaz. Ama izin verin size 1900 başından bu yana İsrail'in 4 kez Filistinlere kendi devletlerini kurma teklifi bulunduğunu ve onların da bu teklifi 4 kez geri çevirdiğini hatırlatayım. En sonuncusu 2014 yılında ben hükümette görev yapıyorken oldu. Bu eski ABD Dışişleri Bakanı John Kerry eylem çerçevesi olarak biliniyordu ve ben de müzakere ekibinin bir parçasıydım. Size söylüyorum, Netanyahu başbakanken onlara bir devlet kurmayı teklif etti.
Yerleşimler mevcutken onlara da bu yerleşimlerden bir pay sunduk. Filistin Yönetim Başbakanı Mahmut Abbas Beyaz Saray'a giderek Başkan Obama ile görüştü. Ancak bizim teklifimizi ve herhangi bir öz yönetim imkanını reddettiler. Bu üzücü bir durum. Bununla birlikte Yahudilerin maymun ve domuz olduklarını öğretmeyen bir komşuya ihtiyacımız var. Bu nefret kültürünü ortadan kaldırmayı başarırlarsa biz de uzlaşmanın yollarını bulacağız diyor. Evet, devam ediyorum. Soru yeterince açık olmadıysa müsaade edin sorumu tekrarlayayım. Batı Şeria'nın derinliklerinde yerleşimler mevcutken Filistinlerin kendi devletleri nasıl olabilir? Cevap, yok siz sorunuzu sordunuz, siz sordunuz ama ben çok net olmak istemedim. Bunun için size tavizlerin herhangi bir barış anlaşmasının çok önemli bir parçası olduğunu herkesin bildiğini söyledim. Ama mecbur kalmadıkça detaylara girmeyin. Şu an sadece Hamas'ın Gazze'de alıkoyduğu İsrailli rehinelerin ve vatandaşların akıbetiyle ilgileniyoruz. Bölgedeki tüm dostlarımızdan yardım görmeyi umuyoruz. Tüm insanlarımızı ve evlatlarımızı yurda geri getirmemize yardımcı olmak için elinizden gelen tüm çabayı göstermenizi ümit ediyoruz. Soru: İsrail'de sağ ve aşırı sağın popülerliği artıyor. Aşırı sağ şu an Netanyahu ile ittifak halinde ve Araplarla Filistinlilere karşı ırkçı tutumlarıyla biliniyorlar. Size memnuniyetle karşı çıkacağım. Çünkü koalisyona dahil aşırı sağın Knesset'te yaklaşık 14 sandalyesi var. Şu an 7 ile 10 kişiler. Dolayısıyla rakamlar sizin söylediğinizin aksini gösteriyor. Bundan memnunum zira bence ülke için bir tehdit oluşturuyorlar. Yani popüler değiller. Çünkü dediğiniz gibi ilginç olan şu ki onlar iktidara geldiklerinde ve koalisyonun bir parçası olduklarında insanlar onların bağırma ve muhalefet etme konusunda çok iyi olduklarını ama ülkenin nasıl yönetileceğini bilmediklerini fark ettiler diyor. Sağ eleştiriyor kendi ülkesini. O zaman İsrail'de yeni hükümetin veya koalisyon hükümetin liderliği merkezci mi olacak? Halk artık birlik istiyor. Birbirimizden uzaklaşmamızı değil, birbirimize doğru ilerlememizi istiyorlar. İnsanlar en çok ihtiyacımız olan şeyi sadece merkezi devletin yapabileceğinin bir ölçüde farkında. Bu yüzden geleceğin fırsatlarına bakarsak inanıyorum ki orta yolcuların liderlik ettiği hükümet ve güvenlik ve refah getirecek. İsrail'in buna ihtiyacı var. Kısa süre önce korkunç bir saldırıya maruz kaldık ama biz nasıl toparlanacağını bilen bir halkız. Benim babam Holocaust sırasında Budapeşte'deki Yahudi mahallesinde yaşayan bir çocuktu. Yani Hitler dönemini kastediyor. Biz daha önce karanlık yerlere gittik ve o karanlık yerlerden nasıl çıkacağımızı, azami faydaya nasıl çıkaracağımızı biliyoruz. Menahem Begin, Şamir, Rabin ve Barak eski başbakanları olarak hepsinin de Filistinlerle barış projeleri vardı. Ancak dünya çapında pek çok siyasetçiye ve İsrail Netanyahu herhangi bir barış ihtimalini baltaladı ve Netanyahu'nun sağcı siyasi ideolojisi bu savaş bittikten sonra da devam edecek mi? Bence yeni İsrail'e doğru ilerliyoruz. Ben her şeyin değiştiğine inanıyorum. İsrail siyaset kurumunun da kamuoyuna sonraki nesillerin geleceğine dair daha belirgin bir vizyon ve açıklama sunmaya borçlu olduğunu düşünüyorum. Özel olarak birine işaret etmeden söylüyorum ki ülkemizin geleceğinin bizim için belirsiz olduğu dönemler artık geride kaldı. Daha çok çalışmalıyız. İnsanların İsrail'in geleceğine dair vizyonumuzun ne olduğunu anladıklarından emin olmamız lazım. Bu mesele sadece güvenlikle veya Filistinler ve onların eylemleriyle alakalı değil. Bu aynı zamanda istediğimiz siyaset ve ekonomi türüyle de alakalı. Ancak diğer yandan Arap dünyasıyla ve daha ılımlı Sünni ülkelerle ittifaklar kurmamız gerektiği de ortada. Bu yüzden bu cevap Netanyahu ile alakalı mı değil mi bilmem ama İsrail ile alakalı. Bölgede stratejik ittifaklarla neyi kastettiğinizi daha açık ifade edebilir misiniz sorusuna. Cevap, başta Suudi Arabistan Krallığı olmak üzere güçlü ilişkiler kurmayı kastediyorum. Bu tür işbirliklerine ihtiyacımız var. Bu tüm Orta Doğu için stratejik düşünme biçimidir. Kanaatimce Suudi Arabistan'da normalleşme oldukça önemli. Bu normalleşme gerçekleşecek ve 7 Ekim'deki normalleşmeyi baltalamak isteyen teröristler de bu konuda göz korkutmayacaktır. İlişki için belirgin bir vizyon varsa bu vizyon kendi yolunu izleyecek ve bir grup teröristin kol bükmesine izin verilmeyecektir. Aynı şey İsrail için de geçerli. Bence artık üzerinde birlikte çalıştığımız tüm olumlu işlerde ileri gitmemiz gerekiyor diyor. Evet. Soru: İsrail, Hamas ve Hizbullah tarafından varoluşsal bir tehditle karşı karşıya mı? Cevap: Hayır, Hamas ve Hizbullah iki terör örgütü ve biz halen bölgenin en güçlü askeri kuvvetiyiz. O ikisi bir tehdit oluşturuyor ama İsrail için varoluşsal bir tehdit değiller. Biz burada kalıcıyız. Arap dünyasının anlaması gereken şey şu ki biz Orta Doğu'da misafir değiliz diyor bakan ve başbakan, eski başbakan. Biz burada kalacağız. İsrail kalacak ve Arap ülkeleriyle iletişimini sürdürecek. Herhangi bir diyalog için en başta bizim hiçbir yere gitmeyeceğimizin tam olarak anlaşılması gerekiyor. Ortadan kalkacak olan Hizbullah ile Hamas'tır diyor. İran'la diyaloğun mümkün olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa sizin için en iyi seçenek çatışma mı? Sorusuna eski başbakan ve muhalefet başkanı 7 Ekim'in bize öğrettiği bir şey varsa o da radikallerle, barbar radikallerle iş yapılamayacağıdır. İran nükleer programını tamamen ortadan kaldırırsa, Arap veya İsrail herhangi bir hükümeti sabote etmek için Orta Doğu'nun dört bir yanına gönderdiği milisleri tamamen dağıtırsa ve dünyanın en büyük terör finansörü olmaktan vazgeçerse o zaman belki onunla müzakerelere başlayabiliriz diyor. Ama bugün İran bu saydıklarımızın hiçbirini yapmıyor. Dolayısıyla onunla müzakere etmemeliyiz. Bilakis teröre karşı bir arada durduğumuzu vurgulamalıyız. Soru: İsrail'in Filistinleri Mısır'daki Sina Yarımadası'na gitmeye mecbur etme planları olduğu yönündeki iddialara ve sızıntılara ne diyorsunuz? Yani Filistinliler savaşın başından beri kuzeyden ortaya ve şimdi de güneye doğru göç ettirilmek üzere sürekli baskılara maruz kalıyorlar sorusuna cevap, her ne olacaksa Mısırlarla koordinasyon içinde olacak. Yok demiyor yani adam. Onlarla bir barış anlaşmamız var. Mısır egemenlik sahibi önemli bir ülke. Mısır sınırlarında olacak her şey Mısırlarla çok dikkatli bir şekilde koordine ettiğimiz bir şey olacak. Yani Mısırlara hiçbir şey dayatmayacağız. Onlarla oldukça verimli bir diyalog içindeyiz. Bu yolun işlerin ilerletileceği yol olduğundan emin olacağız ve insanları Mısır'a gitmeye zorlamayacağız. Evet. Arkadaşlar bu cümleler önemli. Tabii ki bu Mısır'ın İsrail'in eski başbakanı ve aynı zamanda bugünkü muhalefet lideri. Tabii ki okuduğumuz cümleler bizim cümlelerimiz değil. Yani derginin, El Mecelle dergisinin sorduğu sorular ve İsrailli başbakanın, eski başbakanın, bugün İsrail muhalefet liderinin, vermiş olduğu cevaplar arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Dolayısıyla bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki buradaki görüşler bizim görüşlerimiz değil. Bu önemli dediğim gibi. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.